Cumhurbaşkanımız Celâl Bayar ve Başbakan Adnan Menderes, Doğu illerimizde bir seyahate çıkmışlardır. Otomobille Ankara'dan Eskişehir'e giden Bayar ve Menderes, oradan bir askeri uçakla Erzurum'a hareket ettiler. 3,5 saatlik uçuştan sonra ilk merhale Erzurum. Cumhurbaşkanı ve Başbakan havaalanında karşılanıyorlar. Bir bayram sevinci var. Havaalanından otomobillerle şehre gidildi. Vilayet konağında vilayet erkanını kabul eden Cumhurbaşkanımız, halkın arasından geçerek belediye... Celâl Bayar ve Adnan Menderes, Erzurum'da komutanlığı, siyasi partiler merkezlerini de ayrı ayrı ziyaret ettiler. Erzurum'dan Erzincan'a hareket edildi. Halk ara istasyonlarda Cumhurbaşkanını selamlıyordu. Cumhurbaşkanı ve Başbakan Erzincan istasyonunda. Komutanlık ve siyasi partiler merkezleri ziyaret edildi.
10 sene evvel zelzele felaketine uğrayan Erzincanlıların dertlerini dinlediler ve iskan vaziyetini tetkik ettiler. Celâl Bayar ve Menderes pavyonları gördüler. Yaptırılan evleri gezdiler. Mesken ihtiyacının bir an evvel karşılanması çareleri üzerinde durdular. Halk geçecekleri yollarda birikmişti. Anlatılan dertler verdikleri dilekçelerde de tekrarlanıyordu. Erzincan havaalanında askeri törenle uğurlanan Celâl Bayar, uçakla Diyarbakır'a gidiyor. Güneşli bir günde Diyarbakır'a inildi. Şehre uzak olan havaalanına kadar gelenler, Cumhurbaşkanını ve Başbakanı orada karşıladılar. Bir askeri kıta, şehir kapısında selam rejimini ifa etti. Anadolu'nun her bölgesinde bir tarih sayfasıyla karşılaşırız. Güneydoğu illerimizden Diyarbakır, bu tarih sayfelerinin en zenginlerinden biridir. Sur içindeki şehrin kendine has bir mimarisi vardır. Yalnız mabetlerin, umumi binaların değil, evlerin bile yapısında bariz bir hususiyet, bir sanat göze çarpıyor.
Ev olarak inşa. Ulu Cami, Diyarbakır'ın muhteşem yapılarından biridir. Dış tezyinatıyla ve köşeli minaresiyle derhal göze çarpar. Diyarbakır'da asırlar evvel sanatkarlar, sanat eserlerinin en güzellerini yaratmışlardır. Ve bu eserler bugün birer tarih olarak yaşamaktadır. Geceyi Diyarbakır'da geçiren Cumhurbaşkanı Celâl Bayar ve Başbakan Adnan Menderes, ertesi gün petrol kaynağının merkezi Raman'a geldiler. Memleket ekonomisinde hayati ehemmiyeti olan petrol meselesi hakkında ilgililerden izahat alıyorlar. Sondaj safhasında bulunan 16 numaralı kuyuda henüz toprak tabakaları delinmektedir. 23 numaralı kuyuda petrol bulunmuştur. Muvakkat tesisatla kuyudan ham petrol çekiliyor. İstihsale açılmış bir kuyu. Devamlı olarak bu kuyudan ham petrol çekilmektedir.